Herkesin bir yolculuğu vardır. Benim yolculuğum ne zaman başladı bilmiyorum. Ben Münir Korkmaz. Kasabaya ilk traktörü rahmetli dedem getirmiş. İlk televizyon bizim eve kuruldu. İlk videoteyp oynatıcı bizim eve alındı. Çocuklar penceremizin önüne toplanıp perdenin aralığından film izlemeye çalışırlardı. Bizde itibar önemliydi. Devlette vazifeli olmak, vatan millet hizmetine koşmak önemliydi. Bu yüzden gittim üniversiteye. Babam rahmetli, okuyacaksın dedi, memur olacaksın dedi. Ama işte gençtim o zamanlar. Lise bitecek, Münir üniversiteye gidecek. O sene sevdalandım ben Ayşegül'e. Keklik avında çıkmıştı karşıma. Ava çıkan bendim ama av olan da ben oldum. Gecelerim Ayşegül oldu. Gündüzlerim Ayşegül. Ders kitaplarının arasında tarihteki bütün kadınların adı Ayşegül. Çıktım karşısına. Dedim, ben seni seviyorum. Adını bile bilmiyorum senin. Ama seni gördüğümden beri gecem gündüzüm hep sen oldu. Yanakları kızardı önce, sonra döndü arkasını, tam giderken mırıldandı. Ayşegül dedi. Adım Ayşegül. Gitmemenin yollarını arıyorum. Babam aşk karın doyurmaz diyor, yapma diyor. Benim için ya Ayşegül var ya da ben bile yokum. Haber saldım Ayşegül'e. Seni alıp gideceğim dedim. Varsın babam evlatlıktan reddetsin. Varsın okulum istikbalim yansın. Elim ekmek tutar çalışırım. Anadolu'nun hangi köşesi olmuş fark etmez. Ayşegül olsun yanımda, bir gökyüzü olsun, bir de karnımızı doyuracak bir parça ekmek. Dünyanın en mutlu adamı olurum ben.
Yine böyle bir kış günü bu çeşmenin başında bıraktım aşka olan inancımı. Yere düşmüş kan lekeleriyle bir kenara savurduğum çantanın içinde bıraktım. O gün anladım ki aşk bir körlükmüş. Aşk bir yanlış anlamaymış. Ben bu yanlış anlamanın bedelini çok ağır ödedim. Kim bilir? Belki hala da ödüyorum.